Bugün bugün neydi? Bir tane ev gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Bakalım nasılmış. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakalım nasılmış ev. Aa, burada havuz varmış, donmuş. Ev girişi buradaymış da. Şurayı bir düzeltelim. Açalım. Buraya sonra yaparız. Sonra burada ne varmış? Evet. Ay, biz nereye geldik? Heh. Gelelim bakalım, evi gezelim. İlk baş böyle burada bir koltuk var. Evet, burası da öyle. Burada. Burada bir aşağı kat var. Buraya sonra bakarız. Gelelim burada. Tuvalet var. Burada. Evet, burası daha cam bir yer. Sonra burası. Burayı ben pek anlamadım. Kırdım. Takayım. Evet, aşağı kata bakalım. Bakalım aşağı kata. Aşağı doğru iniyoruz. Aa, bir televizyon. Bu videonun e, bu videoda böyle bir evler gezmemizi istiyorsanız arkadaşlar abone olup ve like atın ve yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım burada bir saat var. Aa, aa oraya gitti. Bekleyin, şuraya çıkayım. Alayım. Şimdi Allah aldık. Saat mi? Saati geri koyalım. Evet, burada bir kütüphane var. Keşke böyle bir gizli yer olsaydı ya. Başka burada güzel bir televizyon var. Sonra burada çiçek, çiçek falan var. Burada bir aşağı kat daha var. Aşağı indik. Burada Burayı pek anlamadım. Buraya geldik. Burada bir eşya varmış galiba. Evet. Şurası var bir de. Burası da böyle. Sonra yukarı çıkalım. Aa, yatak yatak burası, anladım. Yatak. Bir burası yatak. Bir de burası yatak. Ay, yine canım gitti. Evet. Şunu kıralım. Şuraya takalım. Burada da bir manası yok. Buraya koyalım. Burada bir güzel bir ışık var. Sonra üst kata bakmıştık. Bir de arkadaşlar, bir de burada bir gizli yer var. Orayı bulalım. Gizli yer. Ama gizli yer çok zor. O yüzden onu videonun devamında yaparız arkadaşlar. Sonra burada bir balkon. Ay, az kalsın düşüyordum. Buraya bakmamıştık. Burası da güzel bir yer. Buraya bak. Aa, bili- buraya biliyoruz. Ama şuraya gitmemiştik. Şu kenara gidebilir miyim? Evet. Burada bir şey manzara var. Sonra fırın var. Bu güzel nerede ya? Artık öbür bölümde buluruz da onu. Biraz da, birazcık daha arayalım. Aa, orada da var. Bakalım o gizli yer nerede? Burası. Ha, çık. Buraya gelmiştik. Bakalım burada bir gizli yer var mı? Yokmuş. Başka. Burası, burayı anlamam lazım.
Bak bu bunu şuraya hemen de kırılıyor. Evet. Burada şuraya şu hmm. Ay düşürdüm. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şurada bitirelim. Burası yine donmuş. Arkadaşlar bu videonun bu videonun e, bir tane daha başka evisi başka evi gel, gelmesini istiyorsanız abone olup ve like at ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar.